Peki biz bugün ne inceleyeceğiz? Telefon cebimde titrediği zaman merak ediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Sen de izlerken kararını vermiş olursun. Hangisi motorunda daha güzel durur diye. Dediğim gibi gerekli bütün malzemeler burada mevcut. Titreşim engellemesi için ve kurulumunu da yanlış yapmazsanız tabii.
Biraz da engebeli arazide nasılmış onu görelim.
Telefon tutucuları gördük. Kurulumunu da beraber yaptık. Sürüşünü de beraber yaptık. Merhaba arkadaşlar, bir inceleme videosunda daha karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz ürünler telefon tutucular. Malum biliyorsunuz sürüş sırasında telefon tutucusu sürüş çok da keyifli olmuyor. Telefon cebimde titrediği zaman merak ediyorum. Ne yapmam gerekiyor? Telefon tutucum varsa zaten ekrandan gelen aramaları, mesajları vesaireleri görebiliyorum. Keza sürüş sırasında bilmediğiniz bir yere gidiyorsanız özellikle navigasyon kullanmak için telefon tutucuya ihtiyacınız var. Peki biz bugün ne inceleyeceğiz? Yine Kaan Elektronik'in TT860 modeli, yine Kaan Elektronik'in TT870 ve TT150 modelleri var elimizde. Peki bunları ne yapacağız? Üçünü de burada gördüğünüz motora kuracağız. Sizlerle beraber kuracağız. Zaten kurulumu çok basit. Sürüş sırasında da test edeceğiz. Hangisi motorumda nasıl duruyor? Sen de izlerken kararını vermiş olursun. Hangisi motorunda daha güzel durur diye. Kurulum için gerekli olan malzemeler, tabii ki yanımızda bir takım çantası getirmemize gerek yok. Zaten satın aldığınız telefon tutucunun çantasında gerekli malzemeler var. Ekstra bir takım çantası veya anahtar takımı, herhangi bir şey yanınızda taşımanıza gerek kalmıyor. Dediğim gibi gerekli bütün malzemeler burada mevcut. O zaman size her bir telefon tutucuyu ayrı ayrı anlatayım. Birbirinden ayıran temel özellikleri nelerdir? Bu TT860 modeli ahtapot gibi telefonunuzu sarar. Bence en güvenli olan telefon tutucu da budur. Bu arada şurada gördüğünüz bütün telefon tutucularda titreşim engelleyici özelliği var. Yani arkalarında şöyle küçük minik top gibi titreşim engellemesi için kauçuk parçalar var. Hemen bu zaten şu an benim telefonuma göre ayarlı. Geldim telefonu buraya kurdum. Temel özelliği şu arkadaşlar. Aşağıdan ve sağdan soldan ve üstten ikişer tane kolla telefonunuzu sarıyor. Dediğim gibi titreşim engelleyici modülüne de sahip olduğu için çok güvenli bir şekilde sürüş yapabiliyorsunuz. Yani bunda telefonunuzun düşme olasılığı yok. Allah göstermesin kaza falan yapmadığınız sürece. Ve kurulumunu da yanlış yapmazsanız tabii. Peki bu telefon tutucunun özelliği nedir? Şöyle bir mandalı var. Ayar vesaire yapmakla uğraşmıyorsunuz. Bir kere ayarlıyorsunuz telefonunuza göre. Yine alttaki ayağı da telefonunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunu bir kere ayarladınız. Telefonu koydunuz. Mandalı kapattınız. Telefonu tutuyor. Bunda da yine titreşim engelleme modülü var. Geçelim diğer telefon tutucumuza. Bu da TT150 modeli. Hemen hemen mantığı diğeriyle aynı. Bu da yine mandallı. Diğerinden ayıran temel özelliği bu biraz daha Kılıfla beraber kullandığınız veya kalın telefonlar için uyumlu bir telefon tutucu modeli. Bu modelimiz TT150 demiştik zaten. O zaman gelin bunları tek tek kuralım. Sonra motosikletimize sürüş esnasında test edelim. Olur mu? Olur. Haydi başlayalım.
وطني ولا اللاجئ، شو الفرق يا ويلي؟
Evet arkadaşlar, 3 tane telefon tutucumuzu da motorumuza kurduk. Şimdi sürüşe çıkalım, bir de sürüşte hep beraber görelim.
Şurada da hazır Kaan Elektronik'in tutucusu vardı. Dedik oraya da bir telefon koyalım. Şimdi canlı canlı hepsini test edeceğiz. Özel mülke girmek için de izin aldık bu arada. Şöyle vurmadan girersek tamamdır. Şu an 4 tane telefon, 4 tane tutucu. Çıktık teste. Oh, bayağı engebeliymiş bu arada. Dedim ki asfaltta zaten sürüyoruz. Böyle biraz engebeli bir yolda test edelim ki telefon tutucunun anlamını biraz da özellikle titreşim engelleme özelliğinin anlamını net bir şekilde görelim. Yalnız burası da çok güzelmiş. Şöyle bilerek bu arada çukurlara giriyorum. Olabildiğince bozuk yollara girmeye çalışacağım. Tabii düşmemeye de dikkat edelim de. Şu an buradaki telefonlardan sadece bir tanesi bana ait. <laughs> Diğerleri bizim ekipteki arkadaşların. Şöyle o taşlık bir yer. Allah Allah. Buradan. Bak gördün mü? Titreşim modülü devreye giriyor. Aa, burayı yanlış. Şu çıkayım mı tepe? <laughs> Haydi bu sertti, bu sertti. Ürünleri özellikle yerine göre test etmeyi çok seviyorum. Yani yolda giderken benim telefonum düşer miyi aslında burada size göstermeye çalışıyorum. Sürüş esnasında giderken kafamda kalacak mı, yani acaba düşer mi? Bununla alakalı bir video daha çekmiştim hatırlarsanız. Bir de gazlama videosu çekmiştim. Gazlarken ne oluyor? Telefon tutucuda telefonumuz düşer mi falan. Ortalama 200 km saate kadar çıkıp bir video çekmiştik ve naked motorda, racing'de de değil. Yani bu şekil bir motorda da değil. Tamamen naked bir motosiklette çekmiştik. Bunun da biraz daha böyle türüne uygun olmasını istiyorum. Yani asfaltta test ettik aslında. Asfaltta zaten sürüyoruz. Biraz da engebeli arazide nasılmış onu görelim. Onun için geldik. Burada böyle taşlıklı, çukurlu, bozuk yolda size bunun testini yapıyorum. Sizin de kafanızda herhangi bir soru işareti kalmasın diye. Ve arkadaşlar dediğim gibi burada gördüğünüz 3 tane telefon tutucuyu bu videoyu izleyen arkadaşlara hediye edeceğim. Yorum yapman yeterli, ekstra bir şey yapmana gerek yok. Kaan Elektronik'e de buradan teşekkür ederim ürün tedariği için.
Telefon tutucuları gördük. Kurulumunu da beraber yaptık. Sürüşünü de beraber yaptık. O zaman şöyle yapalım. 3 tane telefon tutucu var. Bunu da yorum yapan kişilere hediye etmiş olalım. Bizden size küçük bir hediye olmuş olsun. Diyelim ki hediye sana çıkmadı. Kaan Elektronik internet sitesinden Orhan10 indirim koduyla sen de sahip olabilirsin. Kendine iyi bak. Kanala abone olmayı unutma. Tekerin düz bassın. Görüşmek üzere.